iki bin yirmi beşin ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Şimdi her yıl aynı haberler çıkıyor ya.
Evet, evet.
Mesela <laughs> var mı?
Ha, <laughs> pardon. Heyecanlıyım da iki bin yirmi beşe girdiğimiz için.
Bir kurban bayramını hiç gördün mü kendini kesmeyen kasap? Böyle bir haber olmadığı bir kurban bayramı.
Görmedim.
Yok. Peki kurban keserken şu ihtimal hiç düşünmüyor mu adam? Ya oğlum her yıl bu kadar haber çıkıyor. Dikkat edeyim de kendimi kesmeyeyim diye bir alışkanlık muhtemelen bunu düşünülmüyor gibi geliyor bana.
Hayır. Şimdi ben sana bunu ben psikolojik olarak anlatabilirim istersen.
Peki.
İnanmıyorsun değil mi anlatacağıma?
İnanmıyorum.
Çok basit bir örnek sadece.
Hı hı.
Sana bütün insan psikolojisini özetleyeceğim. Hazır mısın? Bir İskenderci'ye gittiğini hayal et. İskenderci'ye gittin, İskender istedin. Bir buçuk. Bir buçuk mu istersin, bir mi?
Açlık durumuna göre.
Önemi yok. Geldi İskender'in önüne. Konuldu tabak. Yalnız tabağa dikkat edin, sıcak.
Evet.
İlk yapacağın şey ne olur? Tabağa dokunmak. İşte insanoğlu bu. Bugün dokunmazsan yarın dokunacaksındır. Anladın mı şimdi niye kasaplar ellerini kesiyor sürekli?
Hayır. <laughs> Anlamadım.
Yani ne kadar dikkat edersek edelim, hayatımız boyunca dikkat ettiğimiz şeyler olsa bile hatalarımız olmaya devam edecektir'i öğütler bu.
Ee, peki yılbaşı gününde <laughs> hayır gitmedim.
O seks partisine gittin mi gitmedin mi? Tamam.
Yılbaşı gününde herkes alkollü, çok alkollü o gün ve bunun çok alkollü olduğunu emniyet görevlileri de bildiği için trafik polisleri erken saatlerde üfletmeye başlıyorlar haliyle. Bu bilgi herkeste vardır diye tahmin ediyorum. Yani o gün trafiğe çıkıyorsan her şeyin dört dörtlük olması gerekiyor. Trafik memurlarının en yoğun çalıştıkları gün. Bir de üstüne üstlük sen adam bir tanesi alkollü araba kullanıyor. Üflüyor, alkollü çıkıyor. Arabasına da ehliyetine el konuluyor. Arabasını da çekiciyle çekip gönderirken adam diyor ki hem ehliyetimi aldınız hem dünyanın cezasını kestiniz. Bir de kalkıp arabamı otoparka mı bilmem nereye mi gönderiyorsunuz çekici çağırıp diyor. Polis de diyor ki e, içmeseydin kardeşim diyor. Adam şöyle bir cevap veriyor. E bugün yılbaşı. E işte bugün esas bugün yani normal bir günde belki hafif derecede bir alkolle üç bireyle iki bireyle hani normalde araba kullanmanı çok aşırı etkilemeyecek ama bugün kesin yani.
Aynen öyle.
<laughs> Yani bugün esas alkollü araba kullan. <laughs> Alkollü araba bazı günler kullanılır demiyorum <laughs> bu arada. Ama bugün yani yılbaşı günü hiç kullanılmaz yani.
Hangi günler kullanılır?
Pazartesi, salı, <laughs> perşembe günleri kullanılır.
Benim de aklımda benzer bir şaka vardı.
Çarşamba, cuma, cumartesi kullanılmaz.
Ya bu arada tabii ki bunlar şaka arkadaşlar.
Evet, şaka. Ama e, <laughs> nasıl ya?
Hep alkollü kullanın. <laughs> Bu da şaka.
Bugün yılbaşı diye senin mesela alkollü araba kullanmana izin... Ha polis şey dese ya. Ulan bugün yılbaşı. İptal iptal indirin arabayı. Verin arkadaşlar.
Güzel olur.
Çok güzel olur.
Güzel olur. Keşke öyle olsa.
İşte şöyle olup adamı ümitlendirip sonra tekrar saçmamak. Tekrar araba yüklese bence müthiş olurdu.
O daha iyi. Hatta gidebilirsiniz deyip bir yüz metre ileride tekrar çevirmek de olur.
Ben olsam öyle yapardım yani.
O da psikopatça biraz ama.
<laughs> O da abi şey ya, o da yok oyuncak gibi oluyor.
<laughs> Bu kadar da oynanmaz ya.
E yani sonuçta o da bir eğlencedir.
Ben bugün Bugün gelirken polis çevirdi beni.
Polisimiz de eğlenmesin mi Alper?
Beni çevirdiler. Öndeki arabada çok büyük bir kusur gördüler. Beni unuttular. Ben bayağı bekledim yani öndeki arabayı. Sonra benim T C'mi alıp hemen gönderdiler. Öndeki arabayı muayenesi yok arabanın. Arka kapı iple bağlanmış büyük bir kamyonet. İçte tıklım tıkış dolu. Yani ufak bir rampada ip bir oynasa komple bütün yola her şey fırlayacak yani. Tamam mı? Böyle bir arabayı yakalamışlar. Adam da diyor ki muayenesi yok zaten falan. Ama diyor bundan yani bu hayati tehlike taşıyor diyor. Hani muayeneyi neyse diyor da hani bu hayati tehlike, buna ceza yazmak zorundayım diyor yani, kusura bakma yani. Adam şey dedi ki o zaman da dinliyorum böyle böyle bakıyorum. Bu seferlik affetseniz ama <laughs> hocam orada o yüzden duruyorlar ya. Yani herkes bu seferlik dese orada durmasının bir anlamı yok.
Ya tabii bu öğrenci öğretmen muhabbeti gibi olamaz ya.
Yani şey gibi duruyor yani otobanda duruyor adam yani hani bak sen ikinciye geldin bu sefer ceza <laughs> sana yazacağım. Hani sokakta ceza kesmiyor ya, otobanda milyon tane araba geçiyor yani.
Bir de çok riskli bir şey abi o.
Evet.
İple miple ne demek?
Bu seferlik ama diyor.
Direkt Final Destination ya.
Ya ben mesela hani cezadan bu şekilde yırtamazsın yani. Başka bir şey söylemen lazım. Bir arkadaşım daha iki üç gün önce söyledi. Kadın bu arkadaşım benim. Onun da bir kız arkadaşı varmış. Ağlıyormuş trafik polislerine.
Gerçek anlam.
Gerçekten ağlıyormuş, evet. Ağlayınca bırakıyorlar. Bilmiyorum ne kadar var mı kadın izleyicilerimizden böyle. Bu işe yarıyor mu gerçek?
Var mı trafik polisi aramızda?
Yoksa <laughs> biz de, biz de ağlayalım yani. Biz ne kadar etkili olur bilmiyorum ama.
Ben gerçekçi bulmadım. Yani ne alaka abi? Ne ağ ne diye ağlıyor?
Ne bileyim işte ben onu canlandıramam çok.
Canlandırırsın da işine gelmiyor.
<laughs>
Bu canlandırmalar ve benzerleri için gösterilerimize gelebilirsiniz arkadaşlar. Ocak ayı gösterilerimizin linki aşağıda, yorumlarda.
Tavsiye alır mısın? Güvendiğin insan, şu insanlardan. Böyle rutin olarak böyle bir tavsiye alacağım insanlar yoktur ama şu konuda uzman olduğunu düşündüğüm birinden tavsiye alırım der misin? Mesela bir, bir şey konu olacak. Dur ya bizim bir doktor vardı ona bir sorayım falan der misin yani?
Yok.
Tavsiye almıyorsun.
Hayır, genel olarak etrafımda tavsiye alacağım insanlar yok.
İnsanlar yok. Güzel. Benim de yok. Ama buna rağmen tavsiye veriyorlar ben istememe rağmen. Bu hakkı nasıl sen görüyorsun ki? Mesela şimdi şöyle...
Ama şimdi mesela örnek vermen lazım.
Şimdi mesela şöyle benim bir köpek eğitim filmimiz var ya bizim. Benim işte bu sahne işlerinden falan eşim artık hamile. Biraz zor oluyor evlilik hayatındayken. Ben de çiftliği devretme kararı aldım.
Bu arada aşağıda sahibinden nokta com linki var.
Sahibinden nokta com'da link, linki mevcut.
Var mı harbiden?
Neyse o bizim ayrı bir izleyicilerle konuşuyor. Özelden bana yazabilirler. Biri şey dedi aileden falan. En iyisini yapıyorsun. Sen nereden biliyorsun ki? Yani ne benim sahne işlerime hakimsin, ne köpek eğitimiyle alakalı işlerime hakimsin, ne bu iki işe hakimsin. Köpek eğitim işine hakim olursun mesela anlamıyorum. Sahne işine hakim olursun. Onlara da hakim değilsin. Benim hayatıma da çok hakim değilsin. En iyisi ya ver gitsin dedi ya. Oğlum, neye göre?
Neye göre?
Yani işte hayır değil.
Çiftlik sahibi mi daha önceden?
Bir şeyin sahibi de değil. Bir şey <laughs> Hani bir, bir tane arabası var sadece, o kadar.
Ya moral e yeter.
Hayatındaki ilk sahip olduğu şey de o. Ver gitsin dedi ya. Neden böyle söylüyorsun da demedim yani. O kadar. Fikrini, <laughs> fikrini önemsemiyorum ya.
Saygı duymuyorsun.
Saygı duyuyor, önemsemiyorum. Tavsiye çok rahat veriyor insanlar ya.
Dilin kemiği yok ki büzesin diye bir laf var.
Evet.
Yani herkes istediği gibi yorum yapar. Yani mesela sende şöyle bir şey yok mu? Yakın bir arkadaşın diyelim ki bir şey hakkında bir dert yanıyor. Senin başından öyle bir şey geçmesi mi lazım mesela ona tavsiye vermek için? Yoksa bu konuda bir fikrin de olabilir yani.
Hayır. Olabilir tabii ki. Ama burada önemli olan şey şu. Bu arkadaşım benim fikrimi önemsiyor mu ve istiyor mu?
Hayır, mesela önemsiyor diyelim. Bir iki koşul sunayım sana.
Ö-
Birinde önemsiyor ama senin bir fikrin yok.
Evet.
Çok fazla yok.
Yoksa <laughs>
Birinde de önemsemiyor ama bu konuda uzmansın. Ne yapacaksın?
ikisinde de konuşmam.
Heh, değil mi?
<laughs> Evet.
Çünkü önemli olan aslında onun seni nasıl gördüğü, senin ne olduğun değil. Sen çünkü karşısındakinin seni duyduğu kadarsın.
Hmm. Doğru.
Nasıl kişisel gelişim videoları.
Müthiş. Evet.
Bir canlandırma yapalım mı? Yakın arkadaşlarım. Geldim. Alper ne haber ya?
İyi ne olsun. Çok iyiyim hem de.
Hmm, iyi misin? Benim tek tadım yok ya bu ara.
O düzelir ya.
Pizza söyleyelim mi?
<laughs> Bitti mi canlandı?
<laughs> Yani mecburen bitti.
<laughs> Bana ne oğlum, hiç umurumda değil yani. Senin söylemen lazım.
Oğlum gireceğim cümleye ya, direkt kapıyı açar açmaz sana muhabbetle mi gireceğim?
Tamam gir. Evet, gir. Oradan başlayalım biz canlandırmaya.
Abi ya çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu lan, hayırdır?
Sibel beni aldatıyor galiba. Emin değilim.
Nereden anladın?
Gece dört gibi tuvalete kalktım.
Diğer odadan.
Adamın teki de yanımda <laughs> falan. Tamam, ciddi ciddi yapıyoruz ya şunu. Niye bu şey yapıyorsun?
<laughs> Tamam, nereden anladın diyorum. Ciddi ciddi sordum. E, tamam da ben ondan nereden anladığından sonra güldüm, dayanamadım.
Anlatıyordum işte hikayeyi.
Bir şey geldi gözümün önüne.
E, tabii gelir. Abi gece ya birkaç şey oldu aslında biliyor musun? Bir tanesinde gece dört gibi falan kalktım. Tuvalette böyle fısır fısır biriyle konuşuyordu. Duymadım. Oralı da olmadım çok. Belki beni uyandırmamak içindir diye düşündüm. Yattım geri falan. Sonra geçen günde bana yoga dersindeyim dedi. Ama aynı anda da bir arkadaşımız onun farklı bir yerde olduğunu söyledi bana günler sonra. O bana yoga saatindeyim dediği yerde. Hani hiç yalan söylemesi için de bir sebep yok. Hani var mı bir problem falan diye şöyle bir ağzını yokladım. Hiç yok problem falan, her şey iyi gibi de davranıyor. Bir yandan böyle suçlamak da istemiyorum ama ne, ne yapayım sence?
Pizza söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Yok ya, takma. Sibel yapmaz öyle şeyler.
Yapmaz mı diyorsun? E ama dediğim şeyler şüphe uyandırıcı değil mi?
Benle konuşuyordu. Doğum günü partisi düzenleyecek de bizden gizli.
Bu gerçek mi bu arada?
Tabii tabii gerçek.
Hayır, şu an kendim olarak soruyorum.
Nasıl yani?
<laughs> Gerçek mi bu yani? O zaman senle aldatıyor.
Nasıl? <laughs>
<laughs>
Evet. O yüzden takma kafana diyorum.
Hayır. Doğum günü partisi mi düzenleyecekti?
Evet.
Dörtte konuştunuz.
Dört. Aha.
Niye o saatte konuştunuz?
Ben uyanıktım. O da uykusu kaçmış. Gece rüyamda şöyle bir parti gördüm. Şöyle bir şey organizasyon yapayım mı dedi.
Parti, AK Parti gibi.
Baktım <laughs> WhatsApp'ta da beni o çevrim içi görünce
Niye sana bakmış o saatte çevrim içi misin?
işte bana soracakmış şimdi bu saatte yazayım mı acaba falan diye. Bakmış çevrim içiyim, aramış.
Tamam da ben Temmuz'da doğdum. Şu an Ocak'tayız. Ne alaka?
<laughs> İşte Ben de onu söyledim. Ben saçma saçma hareketler düşünme adam dedim. Nisan doğumlu. Ben senin Nisan doğumlu <laughs> biliyordum.
Ki Temmuz olması daha da şaşırtmıştır seni.
Evet. Dedim ne alaka, niye şimdi şey yapıyorsun dedim. O da ne bileyim işte aklıma geldi bir sonra sorayım dedi.
Hı. Tamam. E, yoga ama muhabbeti de var bir yandan.
Bu böyle konuşulacak bir şey değil. Seninle bir ara buluşalım, bunu yüz yüze konuşalım dedi bana.
Evet.
Beraber yüz yüze oturup konuştuk.
Bir de şöyle bir fatura buldum ama baksana bir.
Ne var?
Conrad Otel'de kalın şey yap, iki kişilik.
Ha biz gittik.
<laughs>
<laughs> Hepsini de söylüyor dürüstçe. Belçika'da bir adam karısının on dokuz yıl sonra erkek olduğunu öğrenmiş.
Kocasının o zaman.
Hayır, karısını.
Nasıl? Hani geçmişte mi erkek olduğunu öğrenmiş?
Kadın bakmış görmüş, ne bileyim <laughs> on dokuz yıl sonra.
Hayır, hala erkek olduğunu öğrenmiş olamaz.
<laughs>
Yani geçmişte erkek.
E yani geçmişten herhalde.
Tamam.
Evet. Nasıl olduğuna dair haberde bir şey yok, detay yok.
Ya ben de şöyle haberlere acayip kıl oluyorum ya.
Hmm.
Böyle bir haberi veriyorsun, gerisi yok, asla detayı yok. Nasıl tanışmışlar, ne olmuş, ne düşünüyor adam şu an, hala evliler mi?
on dokuz yıl sonra böyle bir şey öğrensen devam eder misin hayatına?
Etmem. Ama erkek olduğu için değil. Yalan söylediği için.
Adam gibi adam. <laughs>
Söylemediği için yani. Bu hayvan gibi aldatılmak yani.
E söylese evlenir miydin?
Hayır da konumuz bu değil ki.
E yani o zaman mecburen söylemek zorunda kalacak. Seni kaybetmemek.
on dokuz sene de çok ya. Mesela atıyorum bunu...
<laughs> İşte ben de onu diyorum. on dokuz sene çok yani. on dokuz sene mutlu yaşadıysan sırf zamanında erkekti diye niye ayrılıyorsun ki karından? Devam et yani on dokuz. Çünkü on dokuz sene çok uzun zaman abi.
Hayır on dokuz sene şöyle ama. Mesela atıyorum on sekizde tanıştıysan ve otuz yedide öğrendiysen çok da geç değil.
Evet. Evet. Geç değil. Evet.
Ama kırkta tanıştıysan ve artık altmışsan
Evet. Artık ne alacak ya?
tam on dokuz senelik demeyelim de on senelik diyelim sana. Sen atıyorum yirminin ortalarında evlenmişsin.
Hmm. Tek benim mi haberim var?
Bir de doktorun muhtemelen.
Hayır, onun ailesinin mutlaka haberi vardı. Bir de bu ailesiyle bunun e,
Ailesinin haberi olmama ihtimali var mı anasını satayım ya? Ailesi görüşmüyor olması lazım ya da bir dimah burukluğu olması lazım ailecek.
ulan ben de diyorum bizim oğlan niye düğünde gelin kıyılı giymişti?
Ben de diyorum bizim oğlan niye ayakta işemiyor? <laughs> Herkesten çok özür diliyorum. Ne yaptın? Ne yaparsın? Öğrendin.
Devam ederim ben ya o zaman. Yani on sene de çok uzun zaman. Memnun muyum on sene boyunca her şeyden? Memnunsan devam ederim. Ne yapayım? Kıza
Abi burada sıkıntı yalan söylemesi ya. Paylaşmaması.
<laughs> burada bence burada da yalan söylemesen daha büyük bir sıkıntı var.
Ne? Hayır nasıl bir sıkıntı burada? En büyük sıkıntı. En büyük sıkıntı yalan söylemesi bu arada cidden.
Ha.
Şakasız. Ha çünkü sonuçta kandırılıyorsun ya bu şey gibi.
Tamam da doğruyu söylese zaten beraber olmayı düşündüğüm bir insan olmamış olacak. O da mecburen yalan söyleyecek. Ne yapacak?
<laughs> Doğruyu söyleyecek ve gerçekten bir insanın
Yani sen cinsiyetini değiştirdin. Bir erkekten hoşlandın. Doğruyu söyler misin o erkeğe?
e, evet.
Sen söylersin. Ben söylemem <laughs> mesela.
Söylemez misin cidden?
Yok canım, niye söyleyeyim ya? on dokuz yıl sonra öğrenir. Çok...
Ama bir şey değil mi? on dokuz sene bunu hiç... Ya bundan hiç şüphelenmemek de bana bir garip geliyor ya.
Evet. Yani on dokuz yıl ben bundan şüphelenmediysem ve on dokuz ya da hep bu şüphele, ulan bu acaba on dokuz yıl boyunca kovalıyorum ben böyle abi.
Ya <laughs> böyle bir şey kovalanmaz Alper ya.
<laughs> on dokuz yıl boyunca karıma şöyle şeyler soruyorum sürekli.
Ya kimse... Sen askerliği nerede yaptın ya?
Diyorum <laughs> tıraş bıçağı, sence hangi tıraş bıçağını kullanmalıyım falan gibi şeyler söylüyorum.
Ya sen daha naif bir yerden girip benim askerliği nerede yaptın diye sorma.
En sonunda <laughs> spermatik falan bir şeyler söyleyince diyorum ki aha şimdi anladım on dokuz yıl sonra.
Ama şöyle bir şey var abi. Hiç çocukluk fotoğraflarını da mı görmedin bu insanın?
Ya ailesiyle de mi? Ailesi de mi bu sırrı saklıyorsun?
Ya bana biraz kolpa geldi bu ya.
Kolpa bence de kolpa. Bunu öğrenirsem on dokuz yıl sonra falan dert etmem ben. O yüzden öyle diyorum. Ne dert ediyorsun abi on dokuz yıl <laughs> boyunca bu hiçbir şeyini anlamadıysan ya da belki salağa yatmış da olabilir yıl. Öyle böyle bir olay oldu ki artık orada dur dedi belki adam. Onu da bilmiyoruz.
Şey meğer olay da şuymuş. Kadın e, cinsiyet değiştirmeye tekrar karar vermiş. Saçmalama ya. Erkek ne ol ne demek erkek olacağım? Zaten erkektim oğlum ben diye. Orada anlaşılıyor. Ya böyle bir şey mi?
Zaten erkek de oğlum ben mi? Bunlar nasıl karı koca ilişkileri?
Ya anca öyle olabilir.
<laughs> Oğlum mu? Şimdi biz Çatalca'dayız biliyorsun, bizim çiftliğimiz.
Evet, çok da güzel bir yerde.
Evet. Haliyle doğayla iç içe bir hayatımız var. Tilki görüyoruz bazen. Ee, <laughs> evet.
<laughs> Bayağı ayağını uzatmışsın, hiç fark etmedim.
Senle de iç içeyiz şu anda.
<laughs> Evet, fark ettim.
Tilki görüyoruz. Atmaca görüyoruz. Fare görüyoruz. <laughs> Pislik içinde yaşadığımız için.
Ya bir insan görmüyoruz Can, biliyor musun?
Kö <laughs> köpek köpek görüyoruz. Köpek çiftliğimiz var çünkü. Bazen de çok nadir de olsa kartal falan görüyoruz. Büyük. Çok da devasa büyüklükte değiller ama şu boyuttalar. Hatta şöyle falan. Şu boyutta kartallar görüyoruz. Kanat çok yakınım, genelde hep uzaktan görüyorduk. Uçarken görüyorduk böyle süzülürken falan. Geçenlerde böyle yolda giderken trafik levhasının üstüne konmuş. İlk defa bu kadar yakından canlı bir kartal gördüm. Şöyle duruyor. Ben de böyle biraz yavaşladım falan. Yavaşladığımı görünce hemen uçtu gitti. Açılınca kanatları da falan bu kadar oldu böyle. Büyük bir kuş. Eşim de yanımda. Dedim ki aa kartala bak falan dedim. Verdiğim tepkiye şöyle bir cevap verdi. Amma abarttın ya. Hayatında hiç kartal gördün mü canlı?
Hayır.
Burada başka kimse olmadığı için şu anda soramıyorum. Kartal böyle
Sen soruyor gibi yap, ben arkada biri varmış gibi hayır derim.
kartala şaşırılmaz mı ya?
Kartal'a şaşırılır. İnönü Stadı'nda kartal uçurtmuşlardı. Orada görmüştüm televizyonda. Galiba benim gördüğüm en yakın kartal bana o.
O gerçek mi ya? Uçurulmuş mu?
Tabii.
Şehir efsanesi gibi anlatılıyor.
Eğitimli. Yo yo, Portekiz'den mi ne kartal getirtmişlerdi.
E tam kaçıyor sonra.
Yo yo, geliyor eğitimli kartal.
Tam şeye kaçmış ya köfte arabalarına.
Ha öyle bir şey yapmış galiba ama sonra gelmiş tekrar.
Evet. Gelmiş mi tekrar?
Yem yemişler kartal. <laughs> Bana çok anormal gelen bir şeyi etrafımdaki insanlara da anormal gelmesini istiyorum.
Evet abi, yani fil görsen şimdi yolda aa fil demez misin abi?
Yok. File demem yani.
Niye?
Ha bakar geçerim.
Gördün mü hiç fil hayatında?
Gördüm.
Nerede?
Sirkte falan.
Sirke mi gittin sen?
Gitmişliğim var.
Allah seni kahretsin ya.
Çocukken.
Ne, ne kadar bilinçsiz ebeveynlerin varmış ya. Çocuğu sirke mi gönderdin?
Yo ben kaçtım. Sirkte ben çalışıyordum.
Benim ebeveynlerim sirkti zaten. <laughs> Benim babam fildi, o benim filler büyüttü.
Benim <laughs> benim annem sakallı kadındı ya.
<laughs> Niye ben <laughs> niye ben şaşırayım file? Sirkte büyümüşüm.
Görmedim tabii ki. Nerede göreceğim ya? Ama hayvanat bahçesinde falan gördük galiba çocukken.
Hayvan bahçesine mi gittin sen?
Her şeye de şaşırıyor ya.
Asgari ücrete gelen zam hakkında ne düşünüyorsun?
Asgari ücrete çok güzel bir zam geldi. Bence hak ettiğimizden bir tık fazla. Sen ne düşünüyorsun?
Bir insana gerçekten herkese yüz bin lira versen bir süre sonra o yüz bin lira da yetmeyecek. Tamam bu doğru da bunun konumuzla ne alaka? O zaman hiç vermeyelim.
Bu arada hiç...
<laughs> Kimse maaş almasın o zaman. Çünkü ne versek harcıyorsunuz abi siz.
Siz harcıyorsunuz abi.
Siz, <laughs> siz <laughs> açlık sınırı diye bir şey var yani, minimum asgari kazanmamız gereken para diye bir şey var yani.
Tutmuyorsunuz ki bunu elinizde. Tamam da açlık sınırının zaten altında yaşıyor halkın çok büyük bir bölümü ve uzun zaman.
Evet. Hmm.
Ve dolayısıyla bu çok çok uzun zamandır ve bunu değiştirmek için aslında bir nevi bazı hamleler yapılabilirdi siyasi anlamda. Sonuçta bazı güçler de var halkın elinde geçen üç beş senede bir. Bunu iyi bir şekilde kullanırlarsa daha farklı bir şeyler olabilir ve olmasını tercih etmiyorlar. Çoğunluk memnun demek ki böyle devam ediyor.
Tamam, bunda da bir problem yok da birinin çık böyle demesi çok garip.
Ya onun demesi hiç garip değil. Bana Türkiye'de olan hiçbir şey garip gelmiyor ya. Sen en son ne zaman şaşırdın? Herhangi bir habere.
Kartal gördüm.
Ha, kartal hariç.
<laughs> Yanında trafik levhasının üstünde kartal vardı abi. Bu şaşırılmayacak bir şey mi ya?
Ya bu şaşırılacak bir şey değil ya. Ama bu aa, hadi ya tamam abartma da değil.
Ya yani şu değil abi ve o kadar abi o kartal ya arkadaşlar, delireceğim ben bu çocukla program yapmak.
Ama o kartal da değil yani.
Ya şurada dibimde ya, yolda gidiyorum yanımda kartal var ya, şurada duruyor ya, şurada. Aa kartal diyorum, yanımdaki eşim olacak zat diyor ki ne var yani kartal amma abarttın.
Ya şu an ben de bir tık abarttığını düşünmeye <laughs> başladım da.
<laughs> Ya bayağı üstümü başımı yırtarım abi ben, kartal var ya.
Abi gerçekten bak şu an beni bu noktada şaşırtacak gerçekten dünyada çok az şey var ya.
Kartal kadar mı şaşırtıcı?
Kartal, senin kartala şaşırdığın kadar. <laughs> Yani ben o kadar zaten kartala şaşırmam.
Hayır, şimdi şöyle diyenler olacaktır belki. Ya kardeşim biz <laughs> hayır, Etiler'de kartalı görsek şaşırırız.
Sizin kartalınız ne?
Çatalca'da bu normal diyebilirler.
Evet.
Zaten eşimin de argümanı bence bu. Kendisi söylemedi bunda ama ne var bunda ya deyip geçti.
Niye konuşmadınız?
Geçti ne var bunda? Ben de nasıl ya ne var bunda dedim. Başka şeyler söyledi yani. <laughs> Çok normal bir şey. Ama hani Çatalca'dayız. Tilki gördük falan. İşin garibi benim sinirlendiğim daha üst nokta ne peki? İki gün sonra mı üç gün sonra mı ne tilki böyle yoldan geçti. Biz böyle arabayla giderken önümüzden böyle zıplayarak tilki. Bir şaşırdı. Ama işte o an dedim ki ne var bunda ki? Yani dedim ben de.
Berbat bir program. <laughs> Ne punchline'ı var, ne şakası var. Hiçbir şey yok. Dümdüz hikaye anlatıyor adam. <laughs> O senin gönderdiğin stand-upçı gibi ya. Hiçbir komedi yok, hiçbir şey yok yani hikayenin. <laughs> Ve punchline varmış gibi bir de baskılı baskılı, vurgulu vurgulu söylüyor sonra. Ve ben de dedim ki ne var bunda? Hikayede.
Peki tilkiye mi daha çok şaşırırsın kartala mı?
Abi ben tilkiye daha çok şaşırdım.
Allah kahretsin.
Hayır çünkü neden biliyorsun?
Oh, neden abi ki?
Kartal daha Kartalı, bak kartalı ben doğandan bile ayırt edemeyecek bir adamım.
Nasıl?
Tamam mı? <laughs> Uçan varlıklar bana aşırı enteresan gelmiyor. Yani kuşlar genel olarak.
<laughs> Bana da tam tersi. Ben şimdi çok sık kedi görüyoruz, köpek görüyoruz. Tilki bunların karışımı gibi bir hayvan. Bana çok...
Oğlum tilki dediğim bambaşka bir hayvan ya. Mesela kızıl tilki görsem inanılmaz şaşırırım.
Ya işte köpekle kızıldı zaten bizimki de. Ne renk olacak ki? Sarı işte kızıla yakın koyu bir renk.
Oğlum çok şaşırırım.
Sansar gördük. Sansara şey...
Sansara şaşırmam. Sansar salvo mu?
<laughs> File, hayır, file şaşırmıyor. Kartala şaşırmıyor. Tilkiye bu kadar şaşırıyor olması Allah Allah. Ne kadar enteresan insanlarsınız ya. Abi bana çok da akşama kadar gülerim ya.
Oğlum tilkiye şaşırılır çünkü. Tilki şaşırılacak mı?
Kurt görsen.
Kurta şaşırmam. <laughs> Oğlum ne saçma sorular bunlar ya. Kurta kim şaşırır oğlum?
Ulan ben kurta şaşırırım. Kurta şaşırırım, kartala şaşırırım.
Oğlum kurt senin sahip olduğun köpeklerin çok kurda benziyor zaten.
Evet bak bu tam okey ama gerçek kurt, bir de Wolf Dog diye bir köpek ırkı var. Çekoslovakya kurdu.
E tamam.
Kurda bayağı benziyor böyle falan. Görsem yine de ya gerçek kurt ol, doğada kurt olduğunda gene şaşırırım. Ne işi var burada diye.
Abi bir şey diyeyim mi? Senin şaşırma kriterin çünkü hayvanın orada olabilme olasılığından kaynaklı.
Şu an iptalim ya. Ben <laughs> tilkiye şaşırıp kurda şaşırmayan bir adam ben hayatımda <laughs> ilk defa görüyorum, tanıyorum. Gerçekten tebrik ederim seni. Ya, ya, ya iyi ki tanımışım seni ya. Gerçekten tanımışım.
Eyvallah kral sağ ol da. Gerçekten saçma yani senin.
<laughs> Atmacaya şaşırır mısın?
Atmacanın ne olduğunu bile anlamam ya. Ku ya e bu da ka- kartal zanneder geç.
Ufak işte atmacada şu kadar. <laughs> Ufak.
Yok abi.
Baykuş.
Baykuş'a bir tık şaşırabilirim.
Baykuş çok. Mesela ben de baykuşa şaşırmıyorum.
Ama baykuş da çok bunu görülebilecek bir hayvan olduğu için şaşırmam ama ha, baykuş görmek hoşuma gider.
Evet. Evet. Peki arkadaşlar, Çatalca'da kurt, tilki, kartal. Bunlardan en çok hangisini görseniz şaşırırsınız? A. Kurt mu? B. <laughs> Evet.
Ha, yönlendirme seyirciyi.
Tamam.
Kurt mu? Tilki mi? Atmaca mı? Eva Green mi? Çatalca'da.
Ben çok eve girdiğine şaşırırım bu arada.
Bu arada ben çok şaşırırım Eva Green'i görsem.
<laughs>
Ya bak o zaman hakikaten oha ne alaka derim. Çünkü bak orada olması imkansız, bir, yani imkansıza yakın birisini ya da bir şey görmem lazım.
Evet. Aynı fikirdeyim. O beni daha çok şaşırtır. Kartal da hayatım boyunca çok sık görmediğim bir şey için o Çatalca'da trafik levhasının üstünde kaç, yani nereden görecek, denk gelecek kartal sana böyle duruyor.
Ya kar ya senin hayatında heyecan yok. Problem o.
Kartal normal yani.
Normal.
Anladım. Teşekkür ederim.
Tüm emeklerim için bu zamana kadar.
<laughs> Evet. Hayatıma renk kattığınız için karıma da buradan kartala şaşırmayıp <laughs> tilkiye şaşıran hayatımda gördüğüm iki tane insanla yakın hayatımda olan insanlar.
Oğlum tilki gerçekten sevilesi de bir hayvan. O yüzden o şaşkınlık biraz sevinçle de aynı noktada. Aa tilki falan diye sevinip şaşırırsın.
Ee,
Ama kartal biraz sevemem, okşayamam, edemem. Uçar gider.
tilkiyi nasıl seveceksin oğlum, manyak mısın ya? Tilki sevdirtir mi sana kendini?
Bayıltırsak sever.
Gösterimize gelenlerle gösterimizde görüşmek üzere. Gelmeyenlerle de haftaya tekrar sizlerle bu kanalda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.